Şey diyeceksin işte, Kardeşler Mutfakta serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. <laughs> Kafayı yiyeceğim.
Kanalımıza <laughs>
<laughs> Böyle deyince daha çok gülesim geliyor.
Kardeşim Mutfakta serisinin yeni videosuna hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bugün sizlere Uzak Doğu'dan bir yemek yapacağız.
Yemek yapacağız. Aynen. Çok basit.
Ne yapacağız?
Sebzeli böyle tavuklu noodle yapacağız.
Sebzeli noodle.
Noodle.
Noodle arkadaşlar, noodle. Basit gibi gözüküyor ama püf noktalarına dikkat ettiğinizde bir lezzet şölenine dönüşüyor. Harikulade bir yemek oluyor. Başlı başına bir yemek oluyor. Yani başlı başına bir yani bir makarna gibi düşünmeyin.
Yemek zaten.
Yani bir erişte, bir makarna. Onu çok güzel lezzetlendireceğiz. İçine protein, işte sebzeler, yeşil sebzeler ekleyeceğiz ve harika bir ana yemek olacak.
Başlayalım.
Eğer <laughs>
<laughs> Hemen başlayasım geliyor.
ya bu çok şey ya. Bu çok utangaç abisi bu. Eğer hazırsanız malzemeleri tanıtarak başlayalım noodle'ımızı hazırlamaya.
Başlayalım.
Şimdi sırada malzemeleri tanıtıyoruz arkadaşlar. Malzemeleri çok ilginç bir şekilde tanıtacağız çünkü artık bir GoPro'muz var. Tanıt bakalım Berra'cığım.
Şimdi önce ana malzemesi noodle'ımız, yani eriştemiz.
Evet. Bunu böyle yabancı bir marka aldık biz. Yalan yok, paketini attım şimdi, çöpten çıkartıp göstermeyeyim ama bir yabancı bir marka yani.
Aynen. Ama bulunur ya her yerde.
Evet, makro center'larda falan bulabilirsiniz.
A101'lerde de var.
<laughs> Evet, hemen devam edelim.
<laughs> Şimdi
350 gram civarı bir tavuk göğsümüz var. Tavuklu yapmak istedik biz noodle'ımızı.
şöyle. Evet. Sonra olmazsa olmazı yine soya sosu.
Soya sosu.
Sonra burada sebzelerimiz var.
Neler var?
Kırmızı biberimiz var. Yeşil biberimiz var. Ve havucumuz var.
Havucumuz var.
Sonra yine sebzelerden devam ediyor. Şöyle mantarımız var.
Şöyle iri kıyım doğranmış bir mantarımız var arkadaşlar.
Güzel. Aynen. Ve Allah.
2 diş taze.
İki diş soğanımız var.
<laughs>
Taze soğan. İki diş, bu diş mi oluyor?
Ya bunu diş derler böyle şeyler işte, hani iki diş taze soğan, iki baş.
Aynen. Bu kadar.
Malzemeleri öğrendik.
Çok basit aslında.
Hazırsanız önce ben diyorum ki suyu koyalım, kaynasın. O sırada biz de tavuğumuzu jülyen jülyen keselim ve arkadaşlar başlayalım.
Hadi.
Evet.
Ay böyle açılıyordu.
Kettle'ımıza suyumuzu koyduk.
Koyduk. Şimdi sırada tavukları doğrayacağız ve soğanları doğrayacağız.
GoPro'muzla kayda girdik ve şimdi tavuklarımızı jülyen jülyen doğrayalım arkadaşlar. Tavuğumuzun şöyle fazlalık kısımlarını alalım. Şimdi bu tavuğu babalar nasıl doğrayalım? Şöyle. <laughs> Şu kalın kısımlarını da şöyle ikiye bölün arkadaşlar. Hani jülyen o çok da kocaman olmasın aynen.
Çok da kocaman olmasın yani.
Yani şu baş kısmını mesela şöyle alabilirsiniz. Ama kalan kısmını şöyle ikiye bölmek gerekiyor.
Aynen.
Mesela şu altında tamam bonfilesi olur. O bonfilesini ayırıyorum. Şu yağları ayırıyorum. Katmayacağım için arkadaşlar. Şöyle. Şimdi tavuklarımızı doğradık arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Jülyen jülyen doğradık. Buna birazcık Berra'cığım sen tuz karabiber çeker misin? Evet, yeşil sebzelerimizi de şöyle yeşil soğanlarımızı hop. Evet, yeşil soğanları da doğradık arkadaşlar.
Evet, izliyorum. <laughs>
<laughs> Haydi bakalım sebzelerimizi soteleyip noodle'umuzu haşlayıp daha sonra bu ikisini kavuşturmaya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane tenceremiz var böyle. Onun altını hop yakalım. Kaynamış suyumuzu dolduralım ki hızlıca kaynasın. Sanırım yeterli. O sırada diğer ocağımızın da altını açıyoruz ve birazcık zeytinyağı koyuyoruz. Kızdıracağız. Tavamızı kızdıracağız. O sırada suyumuz kaynayacak. Hatta birazcık bir tutam da tuz ekleyelim. Evet.
Şimdi
Tavuklarımızı ekliyoruz.
böyle bir karıştırıyoruz.
O sırada arkadaşlar suyumuz kaynadı. Şöyle noodle'larımızı suyun içerisine hop Allah Allah. <laughs> Ben bunları gebertecek bize. Noodle'larımızı ekliyoruz. Yes! Berra Reis. Berra Reis şimdi onları soteliyor.
Biraz pişsin, yine o hareketinden yapacağım.
Ne hareketi? Ha evet.
Bir de hepsi dökülüyormuş var ya.
Şimdi noodle'ları da biraz karıştırmak lazım. İçine atıp böyle bırakmayın. Aynen. Biraz karıştır onları da.
Hemen açılıyorlar zaten.
Açılıyorlar böyle, evet.
Wow, bak. Güzel oluyor.
Şöyle Berra Reis'in <laughs> hatırlayanlar.
Oo, gördün mü?
<laughs> Oo, çekemedim bir daha.
<laughs> Dur. Gördün mü?
Aynen. Tavuklarımızı soteliyor Berra'cığım.
Ya biz bu işi biliyoruz. <laughs>
<laughs> Allah hemen gaza geldi var ya. Kesin düşürecek ha noodle'ları. Noodle'ları koyunca da yapacağız böyle bir soteleme işlemi arkadaşlar.
Ama bak, buna az bir şey olunca içinde oluyor. Çok olunca olmuyor. Fırlıyor hemen.
Ya da
Ver bir tane de ben deneyeceğim ya.
lütfen düşünme. Oo, reis.
Oo! Biz de bir MasterChef Rıfat değiliz ama. <laughs> Bak bak.
Ama biliyoruz işte.
Bizim de babamız şef yani. Bunları soteliyoruz arkadaşlar. Full altını aç ki suyu gitsin. Suyunu çektirdikten sonra kendilerini iyice şey alacak, böyle salacaklar ve kavrulacaklar. O sırada diğer malzemelerimizi eklemeye başlayacağız. Önce mantarlarımızı ekleyeceğiz. Havuçlarımızı ekleyeceğiz. Ve biberlerimizi, en sonda taze soğanımızı ekleyeceğiz. Noodle'larımızın da bir dakikası var arkadaşlar. Bir dakika sonra onları da alıp süzeceğiz.
Aa! Ne oldu? <laughs> Ödüm koptu. Gerizekalı altını niye kapatmıyor?
Ve arkadaşlar şimdi noodle'larımızı süzüyoruz.
Duman altı yine burası.
Mutfak gene duman altı, annem sıçacak ağzımıza. Noodle'larımızı süzdük. Arkadaşlar bakar mısınız noodle'ları yaparken? Arkadaşlar bütün ellerim yandı, bak tüylerim kara kara oldu.
Epilasyona gitmene gerek yok.
Çok yandı.
Çünkü aptal ocağı kapatmadan tencereye almaya kalktı gerizekalı.
Çok yandı.
Hadi diğerlerine getir hadi.
Azıcık su koyacağım. Çok kötü oldu.
Komik ya. Ay çok sıcak, kafayı yiyeceğim.
Ay, çok yandı. Ve şimdi içine mantarlarımızı ekliyoruz. Şimdi diğer sebzelerimiz giriyor işin içine arkadaşlar.
Diğer
Önce havuçları koyuyorum.
şey havuçlar. Karıştırayım azıcık.
Şimdi kırmızı biberler. Kırmızı biberler maşallah ne biçim doğramışsın ya. Normal biberlerimizi de içine şöyle atıyorum. Ve sotelemeye devam ediyoruz. Hazır mıyız arkadaşlar? Hazır mıyız?
Değil. Ay ay.
Woo!
Korkuyorum ben.
Woo! Şimdi burada birazcık daha yağ eklemek gerekiyor arkadaşlar.
Çok az.
Çok az şöyle.
Yeter.
Taze soğan ekliyoruz arkadaşlar üzerine.
Daha büyük ya da küçük. Büyüklerin küçüğü.
Arkadaşlar birazcık bize abone olun. Bak wok tavamız bile küçük boy. Büyük boy bir wok tava alamadık yani. Bak şöyle yapıyorum. Bak ödüm kopuyor düşecek diye. Lütfen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sotelenmemiz neredeyse bitti. Artık noodle'larımızı içine Koyuyoruz. Ve bu aşamada aslında hemen açmadan bu aşamada şöyle soya sosu döküyoruz. Çok fazla dökmüyoruz.
Bir şey diyeyim mi? Çok güzel gözüküyor.
Şöyle elinize bir başka bir yardımcı bir kaşık alın ve şöyle harmanlayın arkadaşlar. Gel bana abi. Artık noodle'ımız yavaştan hazır oluyor arkadaşlar. Birazdan servis tabağına alacağız ve tadımını yapacağız. Sizlerle birlikte bakalım noodle'ımız nasıl olmuş. Hadi bakalım tadım aşamasına geçiyoruz. Bunlar ne? Sen bunları tanıt bu arada bize. <laughs>
Bunlar meşhur, herkesin yapamadığı, çoğu kişinin yaptığı ama herkesin yapamadığı chopstickler. Yani yemek çubukları.
Evet. Sevgili Berra. Dene bakalım.
Çok değişik tekniklerle deneyeceğim. Muhtemelen hayatta böyle bir şey görmediniz. Alamıyorum. <laughs> Bu sushi gibi değil, alamıyorum ben bunları. Şimdi almaya çalışacağım. Alamayacağım ama olsundu. Hazır mısın?
At ağzına, at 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 at. Nasıl tadı?
Efsane. Ben zaten makarna çok sevdiğim için her türlü makarnayı çok severim ama bu böyle biraz şey ekşilik katmış ve güzel olmuş. Ben çok beğendim. Denemek ister misin?
Hı hı.
Yo, deneyemem. <laughs>
<laughs> Evet, şimdi ben deneyeceğim. Aynı chopstick'le. Çünkü başka chopstick'imiz yok. <laughs> Arkadaşlar bu chopstick'lerin hikayesi de bana Güney Koreli bir arkadaşım hediye etmişti. O zamandan beri hiç kullanma fırsatını elde etmemiştim. İlk defa kullanıyorum. Şöyle güzel bir parçayı. Güzel. Tavuğu nasıl pişmiş onu merak ediyorum. Şöyle mantarından ve tavuğundan. Tabii bizim bol malzemesi oldu. Noodle'larına çok ulaşamıyorsunuz malzemeden. Chopstick kullanmada iyiyimdir aslında ama
Ben de iyiyim ama onu bir alamadım.
bunlar biraz kalın. Bir de aslında metal kullanıyorlar günlük hayatta, Uzak Doğu'da.
Sen bayağı yiyeceksin galiba.
<laughs> Enfes olmuş arkadaşlar. Mutlaka evde deneyin. Bu arada bizim bir makarna videomuz var bildiğiniz üzere. O videoda izlediğiniz makarna tarifinin aynısını uygulayıp ince ince kesip böyle bir
Kendi noodle'ınızı yapabilirsiniz. Günah.
şöyle bir noodle yapabilirsiniz. Biz hazır kullandık ama siz evde de yapabilirsiniz. O zaman ne yapıyoruz?
Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı, aynı zamanda kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. <laughs>
<laughs> Sağda çıkan videolara tıklamayı ihmal etmeyin arkadaşlar ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sevgiler, selamlar.